Arkadaşlar ben bittim. Hızlı bir duş alacağım. Bir iki saat kestireceğim şef gelene kadar.
Tamam, e, Başak da odasına gidiyor değil mi?
Ne?
E, biz Derya ile yemeğe gidecektik.
Merhaba.
Geldiniz.
Yani dünden sözleşmiştik de acil bir durum olursa siz bizi ararsınız.
İyi akşamlar.
akşamlar.
Ben biraz yoruldum. Gidip yatsam iyi olacak.
Ya ama biz gündüz seninle...
Buyurun
Komiserim, Zeynep bu durumdayken gidip rahat rahat yemek yiyemeyiz herhalde değil mi?
Bravo Derya.
Hadi Derya, anahtar bende.
Şey, en azından havuz başında bir şeyler içseydik.
Peki komiserim. Bakarız komiserim, bakarız.
Sağ ol.
Bakarız, bakarız.
Bir şey değil efendim.
Ebe köylü kızı, ebe köylü kızı.
Hadi görüşürüz Cem.
Anahtarı.
Ah komiserim pardon. Bu zarfı unutmuşsunuz.
Unutmuş muyuz?
Müşterilerimizden biri görmüş. Arkanızdan koşmuş ama yetişememiş.
Biz zarf falan düşürmedik yani, bir yanlışlık olacak herhalde.
Cem.
Büyük balığı bırakın, size bir ağ dolusu küçük balık vereyim. Baba ne oluyor?
Pekala.
Şu hayat çizgisi şu. Şu da aşk çizgisi.
Bir de iş çizgisi
Var, iş, iş çizgisi de var da. Aa, senin iş çizginle aşk çizgin
Anladım, anladım.
Çal be. Bir de şey, bir kere dans etmiştik seninle orada.
Aa, evet evet.
<laughs> Ben çok heyecanlanmıştım.
Ama komiserim siz beni bir türlü dansa kaldıramamıştınız değil mi?
Ben, ben ne dansı, ben, ben sizin yanınıza gelmeye bile çok korktum, çok çekindim. Ama, ama sizi gördüğüm zaman ben kendime gelemedim artık.
Gerçekten çok komik komiserim.
Ben, ben ne istedim biliyor musun? En çok o, o dans başlasın, hiç bitmesin.
Ne komiserim?
Hep beraber
Ben sizi elinizden tutup böyle bir dansa kaldırmıştım.
Yok canım.
Evet komiserim.
Bir de, bir de o parkta hatırlıyor musun?
Aa, komiserim benim gerçekten çok artık bunu yapmak
Aa, şeyde e, ben ben hani şeyde boşanken e, Memoli. Neyse e, sen hani e, bankta e, oturuyordun da ben Memoli telefon. Nerede bu ya? Ben ne diyordum?
Komiserim benim gerçekten çok uykum geldi. Artık gidip yatacağım.
Ama bir şeyler daha içseydik keşke.
Yok.
O, o zaman söz verir misiniz bana? Başka başka şey yapsamayacağım.
Hayır komiserim.
Alo.
Memoli.
Yalnızca...
Biliyorum, biliyorum. Yalnızca iş arkadaşların Memoli der sana. Ama ben de senin bir iş arkadaşın sayılırım aslında.
Kimsin sen be?
Büyük balık desem yeterli olur herhalde.
Bak eğer bu bir şakaysa...
Ha, unutmadan, hayal gücü fazla bazı iş ortaklarım da beni kral diyebilirler. Orada mısın?
Buradayım.
Sana yardım edebilirim.
Birincisi... Senin gibi yüzü bile olmayan pisliklerin yardımına ihtiyacımız yok. Kendi işimizi kendimiz görürüz. İkincisi... Beni sen aradığına göre yardıma ihtiyacı olan sensin zannediyorum. Üçüncüsü... Eğer Belgin Hanım'la o kızın kılına bir tek zarar gelirse... İster padişah ol ister kral ol. Nerede olursan ol bulurum seni ve senin için en iyisi ölüm olur, tamam mı? Kral.
Belgin Hanım mı? Ne saçmalıyorsun sen?
Biz de seni bir şey zannetmiştik. Kralı fazla büyütmüşüz gözümüzde. Gücün bir tek kadınlara yetiyor anlaşılan. Erkek gibi dövüşmeyi öğrendiğin zaman çık karşıma.
Fakat...
Bak, sana bir tavsiyem var. Bir an önce o iki kadını aldığın yere geri bırak ve bir an evvel karşıma çıkmaya bak.
Alo. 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 Alo.
Aman Allah'ım.
Cem.
Memoli?
Benim benim. Telefondaki numarayı görebiliyor musun?
Yo, numara gözükmedi.
Gizli numara. Tamam. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Uçağı hazırlasınlar. Edremit Körfezi'ne geri dönüyoruz.
Baba! Benim.
Hadi gidiyoruz.
Baba, ne oluyor baba ya? Telefon falan.
O burada Cem. O burada.
Kim burada?
Kral.
Kral mı? Sende de ne bacak var leylek gibi ha.
Ne?
Sana yetişmek için koşmak gerekiyor.
Saçmalama oğlum, şef bekliyor hadi.
Affedersiniz, Mehmet Ali Öztürk ve...
Geldiler.
Geldik şef, geldik.
Ah, teşekkür ederim.
Nasılsın şef?
Rica ederim.
Merhaba şef.
Tanrı'ya şükürler olsun çocuklar.
İyi misin sen şef?
Memoli, iyi değilim, hiç iyi değilim.
Niye şef?
Nehrin kenarında birlikte çamaşır yıkıyorduk.
Ne?
Ne?
Ee, tas suya düşünce onu almak için nehre ben girmek zorunda kaldım.
Ne?
Ne?
E, akıntı da vardı tabii. E, nehrin içinde hem yürüyüp hem gevezelik ederken döndüm bir baktım.
Yoklar.
Aynen öyle. Hemen bir ata atladım.
Ne?
Ne?
Dört nala düştüm peşlerine.
Şef, sen bize film anlatmıyorsun değil mi?
Tamam kes. Olayın ciddiyetinin farkında değilsiniz galiba.
Farkındayız, farkındayız, merak etme şef. Az önce kral aradı.
Ne?
Evet, bu sefer onu köşeye kıstırmayı başardık galiba.
Komiserim, komiserim.
Memoli! Memoli!
Hoş geldiniz başkomiserim.
Merhaba çocuklar.
Gelişmeler var komiserim.
Az önce merkezden aradılar.
Ne oldu?
Eskişehir yakınlarındaki bir benzin istasyonunda şüpheli araca rastlanmış.
Ee?
Peşine düşen ekip arabasına ateş açmışlar. Daha ilginci adamın biri arabanın içinde ağzı bağlı camı yumruklayan bir kadın görmüş.
Eskişehir yakınlarında mı?
Harita.
Ne oldu komiserim?
Buraya geliyorlar.
Buraya mı?
Evet, herkesin kuyruğu burada düğümleniyor, görmüyor musunuz?
Herkes bu sevkiyatın peşinde.
Ya da birisi öyle bir tuzak hazırlıyor ki bütün küçük balıkları bir ağda toplayacak.
Ya da biz büyük balığı serbest bırakırsak
Ağdaki bütün balıklar bizim olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.